Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte WP Aero'yu nasıl güncellersiniz onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi güncelleme geldi. Güncelleme ekran geldi bana. Onu nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Yani uygulamayı nasıl güncelleyeceğinizi göstereceğim. Ya size o uyarıdan çıkan ekrandan indir butonundan indirebilirsiniz ya da manuel şeklinde, yani aynı WP Aero'yu nasıl indiriyorsak o siteden aynı şekilde indirebiliriz. Ben öyle indireceğim. Öyle daha kolay geliyor bana. Şimdi burada yeni sekme açayım. Buraya yazıyorum ki WP Aero zaten ekranda var. Şu gördüğünüz gibi şu site. Bu arada link koymayacağım. Anasını satayım. En son ki bir tane videom vardı. Ona link koydum. Bir de eskilerden bir videoma telif gelmiş. Linkten dolayı. Ondan dolayı koymayacağım link. Normal videodaki gibi görün, indir. Neyse. Türkçe dedim buradan kendim bir daha. Sonra şimdi indir diyorum. Buradan aşağıya iniyorum. Normal iki paket sunuyor bize. Yani normal modern ikonlar ya da klasik ikonlar. Ben modern ikonlar seçiyorum. Buradan aşağıya iniyoruz. Com Aero paketi var. Ben onu indiriyorum zaten ilk başta. Orijinal WhatsApp'ı bile silmenize gerek kalmıyor. Com ve com.wa. Bundan silmeniz gerekiyor. Ama ben bunu indirmem. Bunu indiriyorum ilk baştakini. Com.aero. Bunu indiriyorum ben. İlk başta zaten dediğim gibi. Buradan aşağıya iniyorum. Gördüğünüz gibi 9.35. Oğlum telefonu vurdum. Neyse. Şu yeşil olana basıyoruz. Bizi bu ekran atıyor. 10 saniye bekleyeceğiz. Bu sırada bir abone olup like atıp çan işaretini açarsanız sevinirim. Bir de yorumları yazın arkadaşlar. İstediğiniz videoyu çekmemi.
Sonra reklam geldi. Yine çarpıya bastım. Sonra bu ekran gelecek. Yeşile basıyorum bir daha. Yine reklam gelecek. Çarpıya basıyorum. Sonra ekrana böyle dosya gelecek. Veya siz de direkt indirebilir. Fark etmiyor. Böyle hiçbir şey kocaman indir diyelim. Direkt indiriyor. Şimdi bunun inmesini bekliyoruz. Zaten hızlı iniyor. Ondan bekleyebilirim şimdi. Dürüt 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 dürüt. İndi. Bunu kapatabilirim artık. O kalsın, bir şey olmaz. Bunu kapatamıyormuşum, tamam. Neyse. Şimdi buradan download'a geleceğim. Veya indirilenler fark etmiyor. Gördüğünüz gibi geldi buraya da zaten. Buna basıyorum. Yükle diyorum. Ben bunu niye aldım? Neyse, bırak. Gördüğünüz gibi yüklendi. Bitti diyorum. Çıkıyorum. Gördüğünüz gibi güncellendi. Teşekkürler deyip geçiyorum. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.